Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Foreign Affairs dergisi, dünyanın yeni dinamiklerini değerlendirmek için Çin ve Rusya'yı bırakın, Türkiye'ye bakın yorumunda bulundu. Amerika Birleşik Devletleri'li bir diğer yayın organı da, Türkiye ezberleri bozuyor, dedi. Kendinden şüphe eden süper güç, Foreign Affairs dergisinde yayımlanan bir makalede Amerika Birleşik Devletleri'nin, kendinden şüphe eden süper güç olarak tanımlandığı ve uluslararası alanda ciddi rakiplere sahip olduğu belirtiliyor. Orta Güçlerin Çağı Geldi, National Interest dergisi tarafından yayımlanan bir makalede ise Türkiye'nin Orta Güçlerin Çağı Geldi başlığı altında ele alındığı ve son dönemde Amerika Birleşik Devletleri ve diğer ülkelerin baskılarına rağmen bağımsız bir şekilde küresel ve bölgesel hedeflere odaklandığı ifade ediliyor. Uluslararası ilişkiler konusunda yayınladığı analizlerle dikkat çeken Amerika Birleşik Devletleri'nin dış politikada öncü iki dergisinden Türkiye hakkında çarpıcı analizler yayımlandı. Foreign Affairs'te yer alan makalede, kendinden şüphe eden süper güç başlığı kullanıldı. Yazıda, hala güçlü olan Amerika Birleşik Devletleri'nin, uluslararası alanda ciddi rakiplerinin olduğu belirtilerek Türkiye'ye dikkat çekildi. Farid Zakaria tarafından kaleme alınan makalede otuz yıl öncesine göre Türkiye'nin bugün daha zengin, siyaseten daha olgun bir ülke olduğu vurgulandı. Yazıda, dünyada yeni dinamikleri değerlendirmek için Çin ve Rusya'yı bırakın, Türkiye'ye bakın. Güçlü ve popüler bir lider tarafından yönetiliyor. En yüksek düzeyde taleplerde bulunulduğunda bile rutin olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne meydan okuyor, denildi. Bir başka dış politika dergisi National Interest'te, Orta Güçlerin Çağı Geldi, başlıklı makale yayımladı. Türkiye'nin son dönemde, Amerika Birleşik Devletleri ve diğer ülkelerin baskılarına boyun eğmeden küresel ve bölgesel hedefleri doğrultusunda hareket ettiğini yazdı. Türkiye, Orta Doğu'da daha bağımsız ve iddialı bir aktöre dönüşüyor, çoklu güç kutuplarının orta güç davranışları üzerindeki etkisini gösteriyor. Türkiye'nin son dönemde Orta Doğu, Güney Kafkasya, Orta Asya ve Afrika'daki faaliyetlerine, Ukrayna, Rusya ve Filistin-İsrail konusundaki aktif rolüne dikkat çekildi.